Miramar'da beş çayları ve kurabiyeler oldukça dikkatimizi çeker. Şöyle de göstereyim ev yapımı kurabiyelerimizi. Miramar'da dikkatimi çeken başka konularsa şunlar oldu. Bir, İskenderiye'nin her mevsimi farklı farklı panoramaları vererekten Necip Mahfuz kitapla bizim bağımızı kuvvetlendirmiş. Tabii ki Zühre ile alakalı noktayı birçok yerde göreceksiniz. Onu biraz pas geçeceğim. Ve Necip Mahfuz Rahman Suresini sıklıkla kitap içerisinde yer vermiş. Ben bunu birazcık düşündüm, hatta araştırdım. Sonrasında şunu fark ettim. Aslında hayatımız boyunca bizim sıkıldığımız, kırıldığımız noktalarda bir kuvvete bazen sığınacak, bazen de korunacak bir kuvvete ihtiyacımız var. Necip Mahfuz bunun hayatın içinde olduğunu bize göstermiş. Ve üçüncüsü de şu, burası bomba diyeceğim. Şundan da bir yudum alayım. Necip Mahfuz bu kitapta, Miramar'da ileri yaşların da insanların flört ettiğini, aşkı, beğenilmeyi ve tutkuyu hala devam ettiğini göstermiş ki bu kitap 1980'ler hatta 70'lerin sonları olarak düşünürsek ve bir de Arap Cumhuriyeti'nde, yani aslında Arap Cumhuriyeti değil de Mısır'da yazıldığını düşünürsek oldukça böyle vizyonun geniş ve bunun insanlara artık hissettirilmesi gerektiğini fark etmiş olduğunu düşünüyorum. Miramar böyle bir kitap. Seveceksiniz. Olay örgüsü insanı birazcık böyle dolandırıyor falan filan ama bence hoş bir dili var. Böyle beş çaylarında Miramar'da buluşalım mı diyesim geldi.